Evet arkadaşlar, <clears throat> kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Landini'nin e, altı yüz otuz beş R S dediği modelini tanıtacağım. Robo altı şanzımanlı modelini. Şöyle ön tarafta bakın Argo Traktörs'ün ağırlıkları mevcut. Kaç kilo olduğunu göremedim, yazmıyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki adet ön tarafta şöyle bir ağırlığımız var. Şöyle kabin tasarımını sizlere göstereyim. Bakın dört adet ön tarafta yukarıda halojen farlarımız, iki adet de aşağıda bu şekilde bulunuyor. altı yüz otuz beş R S dedikleri model. Şöyle motoru sizlere göstermişken motor özelliklerini sizlere söyleyeyim. yüz yirmi, yüz otuz beş beygir, pardon yüz otuz beş beygir, beş yüz yirmi Newton metre torkumuz var arkadaşlar. Bu traktörde dört bin beş yüz litre dört silindir. Dediğim gibi dört bin beş yüz litre dört silindir, yüz otuz beş beygir bir gücümüz var. beş yüz yirmi Newton metrede bir torkumuz bu traktörde mevcut. Birazdan şimdi sizlere aks sistemini de göstereceğim. Güzel bir aks sistemi de var. Dediğim gibi dört silindir, dört bin beş yüz litre, yüz otuz beş e, beygir, beş yüz yirmi Newton metre torkumuz var. Michelin'in lastiği kullanılmış. üç yüz seksen, e, yetmiş, yirmi sekiz. Önde herhangi bir ağırlık yok. Arka tarafta seksen beş kilo iki tane ağırlığımız var. Arka tarafta dört yüz seksen, yetmiş, otuz sekiz şeklinde arkadaşlar. Bakın şuraya alet çantasını böyle aşağı koymuşlar. Önüne de metal bir çerçeve koymuşlar. Zarar gelmesin diye. Yine egzoz kısmında böyle metalimsi bir şey var diyeyim sizlere. Arka tarafını sizlere şöyle göstereyim. Bakın hidrolik kollarını kaldırıp indirdiğimiz, kuyruk milini açıp kapattığımız kısım vesaire hepsi burada bu şekilde duruyor. Şimdi aks sistemini sizlere göstereceğim. Bakın bu tek aks şeklinde değil, görüyorsunuz. Burada ayrıca kısım var. Amortisörlerimiz var, yani T L S'miz var. Amortisör dediğim T L S. Bakın gördünüz mü? Amortisörlerimiz, T L S'miz bu kısımda mevcut. Güzel bir traktör. Ee, iç tarafında anlatacak bir sürü özelliğimiz var. Ee, mazot depomuz iki yüz yirmi litre, yirmi üç litre de AdBlue depomuz var. Şöyle açılıyor. üç basamak var. dördüncü basamakta traktörün içine geçiyorsunuz. Hemen şöyle içine oturalım. Tabii ki havalı bir koltuğumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Havalı bir koltuğumuz var. Yani malzeme kalitesi koltuğun gayet güzel, yumuşak. E, Landini'den alışık olduğumuz kumaşının gayet kaliteli olduğu, kaliteli, kaliteli hissettirdiği bir hostes koltuğumuz mevcut. Şöyle bir bardaklık yapılmış. Sol tarafa da şöyle bir göz yapılmış. Soğutmalı mı? Şöyle büyük ihtimalle bu klimaya bağımlı şekilde çalışıyor diye biliyorum. Yani buradan klimayı açtığınız zaman burası da soğumuş oluyor.
Bu şekilde bir göz var. Şöyle bir askılığımız var arkadaşlar. Şuradan bakın dört adet fan kadememiz var. Klimamızı şuradan açıyoruz. Şuradan da sıcaklık soğukluk ayarını yapıyoruz. dört adet şurada, şöyle dört adet diyorum. iki adet burada, iki adet de burada, dört adet bir havalandırma çıkışımız var. Şurada şöyle bir lambamız var. Burayı aydınlatması için. Şu lambanın şurayı aydınlatması için arkadaşlar. Bakın ön tarafta bir adet havalandırma çıkışı burada, bir tane orada. Ön camın buğusunu açmak için. Yine sunroofumuz burada arkadaşlar var. Şöyle kaldıralım. Güzel, geniş bir sunroofumuz burada var. Ee, cam tavan diyeyim çünkü şöyle sunroof şurada. Küçük bir şöyle yer yapılmış. Burayı açabiliyorsunuz. Burası sadece cam. Bu açılmıyor. Ama şu küçük yer açılıyor arkadaşlar. Yine şurada şöyle bir bakın. Gördüğünüz gibi lambamız var. Yine bu kısmı aydınlatması için yapılmış. Bu arada içi gayet ferah bir şekilde yapılmış. Şöyle sizlere göstereyim. İçi gayet ferah, gayet de geniş. Bakın şurada şöyle bir hemen aşağı tarafta akü şartelimiz var. Biz şöyle akümüzü açalım. Gerçi traktörün anahtarı burada mı? Burada, evet. Şöyle arkadaşlar hemen. Ferah. Akü şartelimiz sol tarafta. Bakın burada gündüz ledleri diyeyim, gündüz farları. Burada kısalarımız. Şuradan uzunları yakabiliyorsunuz. Kısalarımız aşağıda, uzunlarımız burada. Sinyal kolumuz burada. Kornamız burada. Bakın uzunlarımız. Şöyle de selektör atabiliyoruz. Burada işte sileceklerimiz, silecek sularımız vesaire her şeyi de buraya konumlandırmışlar. Arka sileceği, ön sileceği vesaire hep buraya konumlandırmış. Shuttle'ımız var. Bakın bu shuttle'ı hatırlıyorsunuz. İleri ittiriyorsunuz. İleri, geri. Şöyle de boşa atmış oluyorsunuz. Arkadaşlar sizlere şu ekranı da göstereyim. Zaten bu ekranı bu ekranı biliyorsunuz. Şöyle hemen açalım. Bu ekran tanıdık ekran. Diğer beş serisinden, dört serisinden vesaire biliyorsunuz. Hemen şurada mazot depomuz var. Şurada şöyle bir e, hararet göstergemiz, devir saatimiz. Şuralarda yine bildirimlerimiz, viteslerimiz, hızımız, kuyruk milini gösteren kısım. Bakın başlangıç vitesi vesaire her şey burada bizlere gösteriliyor. Gayet güzel bir vitesi e, ekranı var diyeyim. Şöyle hatta kontağını açayım çünkü sizlere burada güzel bir gösterge paneli, gösterge ekranı var. Bunu göstermek istiyorum. Bu gösterge ekranından istediğiniz e, şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bakın A P S modunda başlangıç yolu iki üç diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Yani üçün ikisinde başlıyor traktör. E, o şekilde ilerliyor. Yani ilk çalıştırdığınızda traktör üçün ikisinde gidiyor. Bakın burada da aynı şekilde görebiliyorsunuz. Buradan isterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Buradan isterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. Yine burada arkadaşlar her şey bu ekran üzerinden gözükebiliyor. Bakın burada devir saatimiz, hızımız, viteslerimiz vesaire. Şuraya tıkladığınız zaman şanzıman, hidrolik, e, güçleri, kameraları vesaire. Bakın dönüş sisteminin özellikleri, ayarlar, ışıklar vesaire her şeyi bu ekran üzerinden tek tek görebiliyorsunuz. Şöyle umarım daha nettir. Buradan her şeyi görebiliyorsunuz. Saatimiz, tarihimiz vesaire. Traktörü siz alırsanız burada sizin isminiz yazacak inşallah. Özelliklerimiz burada var. Bakın diğer özelliklerimiz bu kısımda. Dediğim gibi şuradan tıkladığınız zaman bu arada ekran gayet güzel, gayet net bir şekilde gözüküyor. Burada her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani sadece şu kısımdan traktörü ayarlamaya vesaire gerek duymuyorsunuz. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Karışıklık olmaması herkesin e, bu traktörü kullanabilmesi için şuradan da bastığınız zaman menüye giriyorsunuz. Her şeyi görüyorsunuz. Bakın şanzımanı, verim, A P S, motor hafıza kısmı, e, her şeyi bu kısımda görebiliyorsunuz. Yine buraya tıkladınız mesela hidrolik dediğiniz zaman hidrolikleri burada görebiliyorsunuz. Ee, örnek veriyorum, başka neye bakalım mesela buradan gösterge panelim mesela. Şuradan güç kısmına tıklayalım. Bakın arka P T O vesaire burada her şeyi görebiliyorsunuz. En çok kullandığımız kısım burası oluyor zaten arkadaşlar. Şu kısım oluyor. Motor hafızası, başlangıç yolu vesaire her şeyi bu kısımda görüyorsunuz. İki profil şeklinde bakın birinci profil, ikinci profili diye ayrılabiliyor. Ee, bu ekran gayet güzel olmuş. Gayet hoş bir şekilde olmuş. Yalnız tek söylemem gereken bir kısım var. Bu ekran biraz daha şurada, şu kısımda göz önünde olabilirmiş. Yani istediğimiz zaman. Çünkü traktörün oturuş şekli çok güzel. Şurada otururken bu şekilde rahat rahat kolumuz buradayken şu şekilde de bu ekranla ilgilenebilmeliydik bence diye düşünüyorum. Ama onun haricinde ekran çok hızlı, netliği çok güzel. Üzerinde poşet olmasına rağmen umarım net çıkıyordur. Dediğim gibi netliği çok iyi, her şeyi çok iyi, her şeyi çok net bir şekilde de gösteriyor. Her şeyi görebiliyorsunuz bu şekilde. Tüm her şey bu kısımda mevcut. Her şeyi bu kısımdan böyle bakabiliyoruz. Şuraya tıklayalım. Robotics'e yeniden tıklayalım. Bu şekilde bir ekranımız var. İki adet şöyle bir U S B'miz var. Birazdan şu kısmı anlatacağım. Hidrolik çıkışlarımızın arkadaşlar ee, kontrol kumandaları burada. Şunlar da kilitleri zaten söylemiştim. Bunlardan kilitliyorsunuz. Bakın kuyruk milini açtığımız kısım traktörden indiğimiz zaman istop etmesin diye bastığımız tuş. Bu, bu da traktörün süspansiyonu yukarı aşağı kaldırıyor vesaire. Bu onların tuşları burada bizlere verilmiş arkadaşlar. Arkada bakın bin devir, beş yüz kırk devir kuyruk milimizin butonu bizlere verilmiş. Bakın burada derinlik ayarını, hassasiyet ayarını yapabildiğimiz tuşları bu şekilde yan tarafa konumlandırmışlar. Gayet de Güzel olmuş. Bu tuş, şu tuş arkadaşlar, burada A P S'yi ayarladığınız tuş. Bakın şu el gazının tuşu. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Bakın şuraya bakın. Bakın bu el gazı. Bunu hafızaya atabiliyorsunuz isterseniz. Çift hafıza bu arada. İki hafıza, bir üstte bir aşağıda var. El gazı, yani soldakiyle ayarladığınızda el gazını ayarlıyorsunuz. Şu da A P S arkadaşlar. A P S'yi ayarlıyorsunuz. Bakın buradan yirmi iki, kırk, elli, elli iki vesaire. Buradan da A P S ayarlıyorsunuz. Yani sağdaki A P S'yi, soldaki el gazını ayarlıyor. Şurada dört çarpı dört butonu. Şurada diferansiyel kilidi. Bu traktörde güzel bir özelliklerden bir tanesi. Şimdi örnek veriyorum, şu diferansiyel kilidine tarlada arkanızda ekipman varken uzun tuttuğunuz zaman bu traktörde diferansiyel kilidinde mavi bir işaret yanıyor. Tarlaya gittiniz. Diferansiyel kilidi sürekli açık olmasını istemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Dediğim gibi bu tuşa uzun basıyorsunuz. Mavi yanıyor. Ardından tarlaya geldiniz. Arkanızda pulluk var. Pulluğu kaldırdığınız zaman diferansiyel kilidi devreden çıkıyor. Tarlaya geldiniz. Dönüş başında pulluğu indirdiğiniz zaman diferansiyel kilidi otomatik olarak yeniden aktif oluyor. Onda nasıl yapıyorsunuz? Dediğim gibi bu tuşa uzun bir şekilde basıyorsunuz. Tarladayken bu tuşta mavi ışık yanıyor. Mavi ışık yandıktan sonra kaldırdığınızda diferansiyel kilidi devreden çıkıyor. Kolları indirdiğiniz zaman diferansiyel kilidi devreye giriyor. Bu da öyle bir özellik. Bu ön P T O'muzun özelliği arkadaşlar. Şurada şöyle e, kilitlerimiz var. Tuşların kilitleriyle alakalı var. Bu sıra başı dönüş sisteminin tuşları arkadaşlar. Yani işte devrini vesaire ayarlayıp bakın buradaki özelliğimiz dön, sıra başı dönüş sisteminin tuşları. Burada bunlara atamalarını yapıp tek tek reş tuşuna basıyorsunuz. Dönüş sisteminden sonra atamalarınızı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu tuşlar sıra başı dönüş sisteminin tuşları. Buraya geçmişken de şanzımanımızın arkadaşlar artırıp azalttığımız bu tuşlar. Burada bakın arkada bir tuş var. Bu da arkadaşlar e, kademe değil ana vitesler arasındaki geçişi sağlıyor. Örnek veriyorum bir, iki, üç, birin dördündesiniz. ikinin birine geçmeniz lazım. Arkadaki şu tuşa uzun bir şekilde basıp şu artıya bastığınız zaman traktör ana vites arasında geçiş yapıyor. Yine bu tuşa uzun basıp eksiye bastığınızda şu arkadaki tuşa, tam şu ortadaki tuşa eksiye bastığınızda traktör bir kademe düşürmüş oluyor. Sıra başı dönüş sistemimizin tuşları ileri geri shuttle'ımızın tuşu. Şu difra, e, diferansiyel kilidi nereden çıktı? Bu arkadaki kuyruk milimizin tuşu, hidrolik kolları kaldırıp indirdiğimiz tuş, hafızaya e, devir attığımız, devir koyduğumuz o tuşumuz var. Yine şu sağ tarafta bakın iki tane tuş var. Bunların şoför ataması olduğunu sizlere söyledim. Hatta bakın S Q bir, S Q iki şeklinde burada çıktı. Bunları istediğiniz şeyleri atayabiliyorsunuz. Bir güzel özellik de bu traktörde şu var. Şurayı da anlatayım, ondan sonra yapayım. Burada yine arkadaşlar üç tane butonumuz, hassasiyet ayarlarımız var. Gayet yumuşak bir şekilde. Anlatmam gereken bir kısım şu. Bakın bu kol ileri, geri, sağa, sola gidiyor. Bunun şu an hiçbir fonksiyonu yok. Nasıl yok? Şöyle diyelim ki traktörü gittim ben satın aldım. Bu ileri geri fonksiyonlarıma şu ekran aracılığıyla istediğimi atayabiliyorum. Yani örnek veriyorum, ben bu kolla e, hidrolik kollarını böyle indirmesini, böyle kaldırmasını e, atıyorum. Bu şekilde indirip kaldırabiliyorsunuz. Ya da mesela hidrolik kollarını bu şekilde kaldırsın, şu şekilde indirsin diyorsanız ya da ne bileyim böyle vites atsın, böyle vites düşürsün vesaire diyorsanız bu kola istediğinizi atayabiliyorsunuz. Bakın zaten herhangi bir Landini buraya işaret vesaire hiçbir şey koymamış. Dediğim gibi bu fonksiyonel bir kol, ileri, geri, sağa ve sola hareket edebiliyor. Bu kola, yani ileri, geriye, sağa, sola istediğiniz fonksiyonu bu ekran aracılığıyla atayabiliyorsunuz diye biliyorum. Dediğim gibi her şeyimizi söyledik. Arka tarafında bir düğmenin olduğunu, şu yan taraftaki iki düğmenin e, şoför ataması, arka taraftakilerin de ana vites arasındaki kademe. Yani birin dördünde gidiyorsunuz, örnek veriyorum. ikinin birine geçeceksiniz. Arkadaki ortadaki tuşa basıyorsunuz. Şuna şöyle bastığınız zaman hemen ana vites arasındaki kademeye geçiyor. Söyleyeceğimiz her şeyi söyledik arkadaşlar. Burada A P S ekranı bir daha göstereyim. Ekran çünkü çok güzel. Şöyle ekranımızı açalım. Bakın ekranımız gayet hoş, gayet güzel. Her şeyi bizlere burada tek tek gösteriyor. Bakın arka P T O, arka aksesuarları vesaire. Burada hızımızı, burada R P M'imizi, bakın A P S'nin başlangıç, dur vesaire her şeylerini burada bizlere tek tek bu şekilde de bir ana menüsü var. Dediğim gibi en çok kullandığımız şu oluyor. Çünkü her şeyi gösteriyor. Çünkü burada bakın şurada gördünüz mü? A P S'yi görebiliyorsunuz. Aşağı sol kısımda bakın devre ayarlıyorum. Devri görebiliyorsunuz. Sağ üst kısımda A P S'miz, devrimiz, hızımız vesaire, başlangıç A P S ayarları, her şey bu ekran üzerinden gözüküyor. Güzel de bir sade bir ekranı var diyeyim en azından. Herkesin ulaşabileceği şekilde. Şurada bir şey gördüm. Bakın bir adet de bu yukarıya U S B koymuşlar. Traktörde üç adet U S B girişi var. Evet, burada da U S B var. Burada da U S B var. üç adet, iki burada, bir orada, üç adet U S B. Yine lambalarımız, lamba grubumuz, tepe lambamız vesaire sağ tarafa bu şekilde konumlandırılmış. Dediğim gibi sol tarafta herhangi bir şey yok. Şurada şöyle bir arkadaşlar havalandırmamız var. Sağ tarafta hemen şöyle kolçağın altında bir havalandırmamız var. Bir şöyle şurada şöyle bir el frenimiz var arkadaşlar. Şurada da bakın ee, kuyruk milinin eko ve normal modu bu şekilde burada duruyor. Eko modu, normal modu, kuyruk milin bu şekilde buradan ayarlıyorsunuz. bin devir mi, yani beş yüz kırk eko mu olsun, beş yüz kırk normal mi, bin mi, bin ekonomi mi olsun?
Örnek veriyorum. bin devre, bunu örnek veriyorum. Bunu böyle boşta aşağıya bin devir aldık. bin ekonomide çalışacağız. Bunu da tutuyoruz. Aşağıya getiriyoruz. Traktör bin ekonomide çalışmış oluyor. Normal bin devirde çalışacaksa bunu tutup geriye ittiriyoruz. Normal ve eko devri bu şekilde çalışmış oluyor. Söylemediğim bir şey, şurada şöyle bir gözümüz var. Başka onun haricinde kabin dediğim gibi aşırı geniş. Debriyaj zaten bu traktörde kullanmıyorsun. Ama çok güzel. Şurada söylemediğim e, tuş şu tuş. Yani şuna bastığınız zaman arkadaşlar debriyaj kullanmanıza gerek kalmıyor. Bu tuş onun için yapılmış bir tuş. Geri kalan her şeyi anlattık. Direksiyonumuz gayet güzel, yumuşak. Yani şu kol, yani bu kolun böyle fonksiyonel şekilde bize bırakılması gayet güzel. Yani ben buna istediğim şekilde istediğim ileri geriye ayrı bir şeyi, sağa sola ayrı bir şeyi atayabilirim. Gayet güzel. Ee, söylemediğim bir şey sadece e, sizlere e, arka kaldırma e, kapasitesi arkadaşlar. E, arka kaldırma kapasitesi yedi bin iki yüz kilo bir arka kaldırma kapasitesi var. Ciddi bir kaldırma kapasitesi. Dediğim gibi yüz otuz beş beygir, beş yüz yirmi Newton metre torkumuz var. dört litre dört bin şey dört silindir dört bin beş yüz litre bir motor. Arka tarafı, arka görünüşü de bu şekilde. Arkaya çok fazla giremiyorum çünkü arkaya tam olarak sıfır şekilde yanaştırmışlar. Traktörü çalıştırıp ileri almak istemedim açıkçası. Videomuz bu şekilde. altı yüz otuz beş R S videomuz bu şekilde. Güzel bir şanzıman, Robo altı denilen bir şanzıman Landini'nin güzel bir şanzımanı, güzel bir ekranı da mevcut arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde de anlatabilmişimdir. Yeniden şöyle ön tarafı da göstereyim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Devamı gelecek incelemelerimizin.